Dın tı dın tın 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 tı tın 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 tın.
on beş on altı yaşlarında olmam lazım. Daha önce de birkaç animasyonumda bahsetmiştim. Babamla yazları inşaatları su tesisatı, doğalgaz tesisatı döşerdik. Hem o öğretmenliğin o düşük ücretinin altında ezilmezdi, hem de ben kendime güzel bir cep harçlığı çıkartırdım. Ki bana da öyle düşük bir ücret de vermezdi. İkimiz çalışınca çok hızlı bitiriyorduk işi. Gayet de iyi para kalıyordu. Belki de o gün kazandığım parayı bugün kazanamıyorumdur. Öyle yüksek paralardan bahsediyorum. İş bölüşmemiz de aslında çok basitti. O usta, ben kalfa. Önce o girerdi. Nereye ne çekilecek, etrafı bir gözden geçirip hesaplamalarını yapardı. Sonrasında onlara bir çizgi çekerdi. Ben de o çizgileri kırar yollarını hazırlardım. O iş bittikten sonra hemen boruları yerleştirir, sıvasını çekerdik. İşimiz biterdi orada. Yalnız şimdi düşününce o zamanlar çekiç, balyoz, hilti kullanmaktan kollarım bayağı bir sertleşirdi. Hiç de tatlı bir sertlikten bahsetmiyorum bu arada. Kas katı olurdum, her yerin ağrırdı. Öyle duşla geçen bir ağrı da değil. Bunun yanında saçımın içine giren ve çıkmayan tuğla tozu var. Biri kafama dokununca kırmızı efekt oluyordu. Bir başka sıkıntı da yazın arkadaşlar geziyor, tozuyor, eğleniyor. E ben çalışıyorum. Babamla aramızda kuşak farkı olduğu için artık çok bir muhabbet de dönemiyor. Gidiyorsun bir yere sabahtan akşama kadar muhabbetsiz, sosyalliği olmayan bir çalışma. Özellikle on beş on altı yaşlarındaki bir çocuğun yapmak isteyeceği bir şey değil. Buradaki ergenlik anılarının neredeyse hepsinde olan bir yakın arkadaşım var. O sıralar o da boşta. Dedim müsaitsen gel bizimle. Tamam dedi. Yakınlarda bir villada çalışıyoruz. Değişik bir tasarımı var. Villayı almışlar, ikiye bölmüşler. Bir tarafını ayrı daire, bir tarafını ayrı daire olarak satıyorlar. Biz üst katta duvarı kırıyoruz, alt katta da babam çalışıyor. Bizim keyfimiz yerinde ama bir yandan açmışız müziği, goy goy döndürüyoruz. Bir yandan da çekiçle musluk deliği kırıyoruz. Bir nokta var. Yerden altı yedi tuğla yukarı kadar tuğla kırmamız gerekiyor. Bir tarafından ben, bir tarafından o çekiçle kırıyoruz. Sıkılmışız da biraz. Baktık böyle olmuyor. Canımız sıkıldı çünkü. Bak şimdi ne yapıyorum dedim. Tuttum balyozu bir vurdum. <laughs> Vurmaz olaydım. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Bu villayı ikiye kestiler ya. Bu iki kesiğin arasında da duvarlar arası bir boşluk bırakmışlar. yirmi santim kadar bir boşluk varmış. Ara boş olunca benim balyozun şiddeti komple bir duvara çöküyor. Ben iki tuğlalık şiddetiyle vurdum ama. Balyozu vurur vurmaz duvar bir göçtü. Ben neymişim ya? Bildiğin çökerttik duvara. Tam anlamıyla göçmedi tabii ki. Bir kısmı göçtü ama çok büyük sıkıntıydı. Babamın çizdiğinin çok fazla genişinde bir alanı göçertmiştik. Açıklayabilecek durumda da değiliz. Ne yapalım ne yapalım? Kaçarı yok. Babamı çağırdık. Bir de dövebilir sonuçta. O anime yumruğunu belki sonunda yiyebilirdik. Geldi baktı. Bayağı tırsıyoruz ama götler titrerken de arkadaşla birbirimize bakıp gülüyoruz. Ne yaptık lan biz diye. Babam biraz daldı. Sonra güldü. Dedi ki bu çok büyük sorun olmaz. Olur böyle şeyler arada. Kırılan kısımları iyice bir temizleyin, tekrardan öreriz duvarın bu kısmını dedi. Ördük. O işi de öyle bitirdi. Böyle haytalıklarım var diye başıma bir şeyler açardım da izleyici olarak hep bir dayak bekliyorsunuz böyle şeylerden ama babam bana şimdiye kadar hiç vurmadı. Bağırması bile pek yoktu. Prensiplerine tersti adamın. Ha duvarı göçertmemle ilgili dalga geçti mi? Geçti tabii ki. Geçmezse olmazdı. Onun da yapacağı en uç şey bu olurdu zaten. Onun şiddeti fiziksel olmazdı. Kötü şakalar yapardı. Dandik şakalar. Sanki bir komedyen batmış da şakaları ondan toptan almış gibi şakalar. Hiç gülmezdik. Bu da böyle bir anıydı ballarım. Sizin de varsa benzer anılarınız, benzer hatalarınız yorumlara yazabilirsiniz. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.